Kivinin faydalarını bilimsel olarak kanıtladı. Atatürk Üniversitesi'nde yapılan bilimsel çalışmada çok sayıda hastalığa iyi geldiği tespit edildi. İzlediğiniz bu videodan, bundan sonraki izleyeceğiniz videolardan elde edilen gelir gerçek ihtiyaç sahibi ve engellilerin ihtiyaçları için kullanılmaktadır. Tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. Teşekkür ederiz. Etkileri inanılmaz. Günde 2 adet kivi yediğinizde vücudunuzda bakın neler oluyor. Kivi ağacının anavatanı Çin'dir. Kivinin ilk kültüre alındığı ülke Çin'dir. Avrupa'ya ilk defa 1847 yılında Robert Fortuna ve 1879 yılında Charles Maris tarafından getirilmiştir. 1906'da Alison bitkisinin tohumlarını Yeni Zelanda'ya götürmüş ve bunlardan 1910'da ilk meyvesini almıştır. 1940'lı yıllarda Yeni Zelanda ile dünya pazarına giren kivi Türkiye'ye 1988 yılında girmiştir. C vitamini deposu olması nedeniyle afrodizyak etkisi yaparak cinsel gücü ve isteği artırıyor. Kivinin içerdiği yüksek miktarda C vitamini ve antioksidanların astım semptomlarını azalttığı bilinmektedir. Akciğer fonksiyonlarını artırabilir ve çocuklarda hırıltıyı önler. Astım belirtilerini azaltır. Sindirime yardımcı olur. Kivide sindirime faydalı olan bol miktarda lif bulunur. Ayrıca proteini parçalamaya yardımcı olan aktinin adı verilen proteolitik bir enzim içerir. Kivi hamile kadınlar için faydalı olduğu söylenen folat kaynağıdır. Folat, fetüsün gelişmesine yardımcı olur ve sağlıklı olmasını sağlar. Ayrıca büyümekte olan çocuklar için de çok faydalı olduğu düşünülmektedir. Sağlıklı ve güzel bir cilt, kivi doğal bir alkalidir. Bu da sık sık tükettiğimiz asitli yiyeceklerin etkilerini önlemede yardımcı olur. Sağlıklı bir vücut sizi aktif, enerji dolu ve genç bir cilde sahip olmanıza yardımcı olan iyi bir pH dengesine sahip bir vücuttur. Kivide bulunan C ve E vitaminlerinin cilt bozulmasını önleyen antioksidan görevi gördüğü için cilt için mükemmel olduğu söylenir. Kan basıncını yönetmeye yardım eder. Kivinin yüksek potasyum seviyesi sodyumun etkilerini önleyerek elektrolitlerimizin dengede kalmasına yardımcı olur. Kalp sağlığını iyileştirir. Kivi, C vitamini, E vitamini ve potasyum ile birlikte kalp damar sağlığının korunmasına yardımcı olan koruyucu polifenoller bakımından zengindir. Bir araştırma bu meyvenin kandaki trigliseritlerin azalmasına yardımcı olan ve böylece genel kalp sağlığını iyileştiren inhibe edici aktiviteler yaptığını ortaya koymuştur. Kanı temizleyici özelliği vardır. Solunum yolu enfeksiyonlarına karşı etkilidir. Ciltte yaşlanma belirtilerini, kırışıkları azaltır. Cilde C vitamini sağlar. Yaşlanmayı önler. UV ışınlarını korur. Sivilceleri giderir. Cilde parlaklık kazandırır. Mide sağlığını korur. Reflü, ülser ve gastrit oluşumunu büyük ölçüde engeller. Astım belirtilerini azaltır. Kan basıncını düzenler. Kilo vermeye yardımcı olur. Kivinin düşük glisemik endeksi ve yüksek lif içeriği, şeker içeriği yüksek diğer meyveler gibi güçlü bir insülin hücresi yaratmayacağı anlamına gelir ve bu yüzden de vücut buna yağ depolayarak tepki vermez.